Biz dostlarız.
Siz nesiniz?
Biz dostlarız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Liya ve Egemen iki kahraman oldu.
Ben Hulk'um çok güçlüydü. Ben Spidey'im. Tırmanırım.
Evet, çok güzel. Hadi tırmanın bakalım.
Oh, işte bak.
Tabii ki de Hulk çok güzel.
Hulk'lar çok
Çok güçlü olduğu için Spider-Man'i kucağa alabiliyor.
<laughs> İşte bak.
<laughs> Hadi ba- <laughs> Hadi bakalım gösterin neler yapabiliyorsunuz.
Biliyorum anladım.
Oo.
Sonra işte bende.
Ama ne?
Sonra işte ben.
Şimdi Hulk bakalım neler yapabiliyor.
Böyle.
İnanmıyorum.
Anladın mı?
Bir de şu tarafa gelin şöyle. Sizi daha iyi görebilmek için.
Böyle olmayacak bu. Ben kadar
Bak ayağına.
Evet, bir de doğum günü kutladık. Bu da Egemen'in pastası.
Arkadaşlar gelin abiyle savaşmaya gidelim.
Abim bir şeyler anlatıyor orada, gel.
Abi savaşmaya var mısın?
Hani dur dur bekle.
Ben ben basket.
Bir şey anlatıyorum sana geliyorum.
Bence maske böyle dursun.
Yanlış yangın merdiveni diye, tamam mı? Hani tek ileride Telsiz oradayım.
Evet gelin bakalım. Sizi siz kucağıma oturun.
Çıktım yukarıya.
İşte ben size de.
<laughs> Çok güzel oldu.
Babam bakmış.
Hadi bakalım bir dans edin.
Tamam.
Tuvalet var. E oğlum bir tane tuvalet.
Anne ben ben
Ben
Tamam.
ya da yapayım.
elimi dayadım böyle duruyorum. Ondan sonra dedim
Benimkisi bitti.
Bitti. Şimdi sıra Egemen'de.
dayandım.
Oo, Spidey'e bak. <laughs>
Ben de yapıyorum. Ben de yapıyorum.
Vallahi babama sor.
Ay.
Yapmadım ben öyle.
Çok güzel.
Ben yürü buradan.
Benimki bitti.
Bitti. Evet.
Arkadaşlar bakın yapıyorum. Bak. Havada bacak kaçtım.
Oo, çok güzel.
Bir daha yapayım arkadaşlar.
Ne yok? Evet bak şimdi.
Hadi gelin. Arkadaşlar gelin. Gelin ve takip.
Ben duydum
Bakın burası Egemen odası.
Ne dur dur ben. Ne söylüyorlar? Sana televizyon söyle.
Arkadaşlar bir daha yapın.
Oo, burada neler neler varmış.
Bakın bu benim çantam.
Çok güzel. Egemen kahramanlarını göstersene.
Sonra arabada
Egemen kahramanlarını göstersene.
Gösterdim ya.
Nerede? Hani çekmeceyi aç bir görelim. Ne kadar çok var.
yangın merdiveninden ama
Bakın bu da benim kahramanım. Hulk.
Hulk. Evet.
böyle.
Ben eşyalarımı buraya atacağım. Çantam.
Babam aradı.
<gasps> O ne çantası?
Benim.
Babam sıçıyor. Ama bak.
Taktım tamam ayağımda değil aldım ayakkabıları.
Bu eşyaları buraya atacağım. Başka o eşyası bakayım.
Başka Hulk eşyası yok galiba.
Vardır annem. E gel bak, bu senin eşyandan. Bu sana ait. Bu da sana ait. Aa, Hulk silahı.
Oo, yeşil.
Sonra baba. Sonra Hulk şeyi. Evet. Ya bak, bu sana ait. Hulk.
Sen yeşil eşya mı arıyorsun Liya?
Evet. Egemen'e de arıyorum. Aa bak, bu kırmızı. Bana ait.
O Kaptan Amerika'nın değil mi?
Ama e, bir, bir çok şey kırmızı. Daha da e, kırmızı diyordum. Kırmızı, koyu kırmızı.
Ben arabada böyle yapıyordum ben de gelmiyorum.
Kırmızı.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Şöyle yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor.
Balıkçı Hasan gölü geliyor.
Balıkçı Hasan geliyor.
Oltas geliyor.
Kırmızı balık kaç kaç.
Oltasını
Kırmızı balık kaç kaç.
balık kaç kaç.
Kırmızı balık kaç.
Kırmızı balık kaç kaç. Has, balıkçı Hasan gelecek. Oltasını atacak.
Sonra seni yeme. Altı da yeme.
<laughs> Unuttuk değil mi şarkıları?
Aa, bu yeşil.
Evet, kurabiye adam.
Ama yeşil işte.
Evet.
Bu benim eşyam. Tam da kırmızı şey ben buluyorum. Aa, bu kırmızı. Bana ait. Am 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 am. Hmm. Bana da. Bana hiç böyle ait şeyler yok.
Tamam kuşun zaten halkın çok şey olmaz ki, yavaş düşme. Hadi bakalım arkadaşlara görüşürüz deyin bakalım.
Hayır, şimdi değil.
Ne zaman?
Bitince bu da yeşil. Şu da yeşil.
Çok çıkartmayalım bence.
Eh, bu kadar yeterli.
Evet.
Yeşil. Yeşil. Heh.
Öyle yapma. Bu sana ait. Bu yeşil bak. Ben daha da almayacağım kitap.
Evet, bu kadar yeter bence, değil mi?
Ama videomuz yetmez. Evet, daha videomuz. Yani şunlar da benimdi. Bu defter de benim kırmızı içi.
<laughs>
Ve rengi mavi de.
Evet.
Hmm. Egemen, sana ait bir şey buldum bak. Bayrak kerim.
Ne o?
Defol dedim sana. Saat dokuz beş geçe atam ama bahçede gözlerini kapadı. Tüm dünya anlı. Doktor doktor kalksana. Lambaları yaksana. Atam evden gidiyor. Çaresine bakıyor.
Oo, aferin kızıma.
Bu da sana ait.
Hadi bakalım.
Neredesin sana? Daha bitmedi ama video değil mi?
Efendim?
Aa, bu da bana ait. Versene. Montu ver montu. Sine. Bana ait bir şey buldum bak. Abi montu ihtiyacım var. O da benim rengimde mavi mont.
Evet, Egemen'in de var. Bir saniye Egemen.
Sana ait bir şey buldum.
Al Egemen.
Sana ait bir şey buldum bak. Bekle bir deneyim deneyim.
<laughs> Egemen.
Arkadaşlar bakın. <laughs>
Bakayım Liya. <laughs> O bence Egemen'e yakışır. Mavi.
Evet.